Muş İl Örgütümüzle, M Y K ve P M arkadaşlarımızla birlikte Semra Vekilimize yönelik uygulanan hukuk dışılığa karşı tepkimizi ortaya koymak için bir aradayız. Semra Vekilimiz altı milyonun iradesini temsil etmektedir. Semra Vekil'e uygulanan hukuk dışılık, Kürt halkının iradesine, Amed halkının iradesine ve kadınların iradesine yönelik uygulanan bir Semra Vekilimiz hala milletvekili. Aylar önce A K P ve yandaş medyası tarafından hedef gösterildi, dokunulmazlığı kaldırıldı ve iki gün önce de tutuklandı. Emniyete götürülürken hukuk dışı bir uygulamayla ters kelepçe takıldı, saçları çekildi, başı eğdirilmeye çalışıldı. Enseledik diyenlere inat, Semra Vekilimiz baş eğmedi, eğdiremediniz, eğdiremezsiniz. Bu da size dert olsun. Yıllardır partimize, siyasetçilerimize hedef alarak, kriminalize ederek bir sonuca ulaşacağınızı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Sürekli partimiz ve siyasetçiler hedef alınıyor. Oysa ki unuttukları bir şey var. Bu halk öyle bir mücadele geleneğine sahip ki hiçbir ölüm, zulüm, işkence ve sürgün karşısında asla boyun eğmemiştir, baş eğmemiştir. Bu da size dert olsun. Bu yaptığınız Kürt düşmanlığı, H D P düşmanlığı, kadın düşmanlığı elinde sonunda sonunuz olacaktır. En yakın zamanda tarihin çöp sepetine gönderileceksiniz ve esameniz dahi okunmayacak. Semra Vekil milyonların, kadınların, tüm Kürt halkının bir iradesidir. Şu an tutuklamış olabilirsiniz ama elinde sonunda size yargı önünde emin olun hesap sorulacak. Bir kere daha söylüyoruz, Semra Vekil onurumuzdur, Kürt halkının iradesidir. Hiçbir baskı Kürt halkını, H D P'lileri, milyonları iradesini baş eğdiremez, eğdiremez, eğdiremez.